Seçimi. Bunu önceden belirliyoruz. En sıklıkla femoral arterleri kullanıyoruz. Femoral arterden girdikten sonra aorta grafiği çekiyoruz. Arcus aortanın özellikle anatomisini belirledikten sonra selektif olarak her iki karotise oturarak karotis ve serebral anjiyoyu iki dik pozisyonlarda görüntüleyerek beyin içi damarlanmayı görüyoruz. Arteria cerebri media ve arteria cerebri anterior'un ACA ve MCA'nın distal akımlarını görüyoruz. Aynı zamanda karşı tarafa burada olduğu gibi karşı tarafa verdiği damarı görüyoruz. Arkasından vertebral arterleri görüntüleyip daha sonra lezyonu tanımlıyoruz. İmkanımız varsa burada olduğu gibi spinal anjiyo yapabiliyoruz. Yani rotasyonlu anjiyo ile değerlendirebiliyoruz. Arkasından işlem için stratejimizi belirliyoruz. Burada lezyon oldukça kalsifik bir lezyon, oldukça ilerlemiş bir lezyon ve burada filtre kullanmamız gerekiyor. Önce filtreyi yerleştiriyoruz. Filtreyi yerleştirirken kullandığımız teknik standart teknik. Arkasından filtreyi yerleştirdikten sonra bir predilatasyon yapıyoruz. 4-0 ya da 5-0 20 balonla. Daha sonra balonu yaptıktan sonra stent seçimine geçiyoruz. Stent seçiminde tapered olmasında fayda var. Yani uç kısmı daha ince, proksimal kısmı daha kalın stentler. Uzunluğu da 30 ile 40 arasında değişiyor. Yine balonu tekrar yaparak iyice açıklığı sağladıktan sonra stentimizi şimdi yerleştirme aşamasına geçiyoruz. <clears throat> Stentimizi ilerlettik. İyice lezyonu geçtikten sonra yavaş yavaş açmaya başlıyoruz ve açıldıktan sonra kontrol anjiyoyu görüyoruz. Zaten stenti burada tam açıldığını görüyoruz. Arkasından kontrol anjiyoda herhangi bir komplikasyon olmadığını gördükten sonra işlemi sonlandırıyoruz. Öncesinde anjiyoyu filtreyi toplamadan önce ilk anjiyoyu çekip en son tekrar bir anjiyo almışız ve işlemi sonlandırmışız. Karotis stent işlemi oldukça güvenli ve usta ellerde çok düşük komplikasyonlarla seyreden bir işlemdir. Malzeme seçimi önemlidir. Herkese iyi günler dilerim.